Merhabalar arkadaşlar. Size bir kür tarifi vermek istiyoruz. Bunu eşim hazırlayacak. Bu tarifi de yeni öğrendik. Ne zamandır geçmeyen bir bacak ağrısı var eşimde. Bel fıtığı diye tespit etti doktor açıkçası ama yine de bel fıtığı da var Semih'in ama o kadar etki ettiğini söylemiyor bel fıtığında çıkan MR'da vesaire. Hani böyle bir fizik tedavidir, ameliyattır bu kadar ileri derecede değil. Ama bacağı devamlı ağrıyor. Bir kere hacamat da yaptırmıştın değil mi hayatım?
Hı hı.
Bacağına. Bacağına da hacamat yaptırdı. Başka işte koluna, sırtına falan da yaptırmıştı. Yani iyi gelmişti sanırım değil mi o zaman?
Pek hatırlamıyorum ama sonuçta hala devam ettiği için beni rahatsız ediyor.
Evet, yani o da yani dediği gibi geçici bir rahatlama yaptıysa da daha sonra bir fayda göremedi açıkçası hacamattan da.
Kalıcı çözüm.
Bugün hatta sülük <laughs> denemeye gitti. Ama sülük içinde gittiği beyefendi diyeyim, bacağında Semih'in ödem olduğunu söylemiş. Ödemi önce bir gidermesi için ve tekrardan hacamat önermiş açıkçası ve iç varis olabileceğini söylemiş. Bunun için de önce demiş bu kürü bir uygulayalım edelim diye. Daha sonrasında hacamat uygulayacağız diye söylemiş. Haftaya hacamat uygulayacak tekrardan bacağına. Bu şekilde arkadaşlar. Biz dediğimiz gibi yani yine doktora gidiyoruz vesaire ama hani istediğimiz <laughs> şifayı bulamayınca tabii ki de ne yapıyoruz? Doğadan yardım alıyoruz. Şimdi ben sözü Semih'e bırakayım. O anlatsın malzemelerini, nasıl yapacağını, nasıl edeceğini. Bu şekilde bu kürümüzün niçin olduğunu vesaire onların hepsini Semih'ten dinleyelim. Evet hayatım, söz sende.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi burada kullanacağımız malzemeler 10 tane limon. Burada 4 tane sarımsak var. Baş sarımsak. Şöyle göstereyim. Hacamat için gittiğim yerdeki arkadaş bunun 6 baş olması gerektiğini söyledi ama burada benim kullandığım şu 2 baş bayağı büyük. O yüzden ben bunu ikişerden sayacağım. Burada 4 tane olacak ama eğer sizin normal ideal boyunuz varsa 6 tane kullanmanız gerekecek. Bir de balımız var. Bu baldan bir kaşık bal kullanacağız sadece. Şu şekilde olacak. Limonun suyunu sıkacağız. Sonra bu sarımsakların hepsini ezeceğim. Rondodan geçireceğim. Ardından bunların hepsinin içine bir kaşık bal sadece. Bunu da attıktan sonra karıştıracağım. Ve bunu hani beklemesi daha iyi olacağını söyledi arkadaşımız ama Benim hemen içebileceğimi de söyledi. Bunun da faydası ödemi atabileceğini söyledi. Kan dolaşım sisteminin düzenleyeceğini söyledi. Özellikle limon için söylüyor kan dolaşımını düzenleyebileceğini. Onun dışında varise fayda edecek mi ondan emin değilim. Varis var mı bacağımda? Evet var. Hani dışarıdan çok az da gözüken bir varis var ama benim problemim ondan kaynaklı mı değil mi bilmiyorum. Yani ödemi çözersek benim işim de <laughs> çözülecek gibi bir şey. Şimdi başlayalım malzememizi hazırlamaya. Önce limonları keseceğim. Ortadan ikiye bir keseyim şunları. Önce şunu alalım. Hemen limon sıkacağımızı alalım. Limonu sıktıktan sonra hemen çöpe atmıyorum. Ben bu içeridekileri, yani kalan posasını bir daha sıkıyorum. 2-3 tane posayı birleştirip ardından yine kalanları buzlukta dondurucuya atıyorum. Suyun içinde, sodada, yani ben limonlu soda kullanmıyorum. Sade soda da kullanıyorum bunları bu şekilde. Limonlu sodalar limon içermediği için onları gereksiz buluyorum. Artı şeker falan da oluyor onların içerisinde.
Kolay gelsin. <laughs>
Aa, C. Asel, bizi korkutmaya mı geldin kızım?
Korku sanmaya geldim. Sıcak. 3.
<clears throat> Evet, sarımsakları rondodan geçirdik. Kıvam gözüküyor mu bilmiyorum. Öyle çok da püre haline getirmedim. Ufak parçacıklı. Şimdi bunu limonun suyunun içine döktüm.
Sıcak sıcak.
Hayatım, bir kavanoz ayarlayabilir misin bunun için?
Tamam.
Bal kavanozları kadar olsa yeter. Veyahut da ondan biraz küçük olan da olabilir.
Şunu dene istersen hayatım.
Evet, bir kaşık balımızı da atıyoruz. Burada balın bir önemi olacağını düşünmüyorum. Ben çiçek balı kullanıyorum. Balımız iyicene süzülsün. Bunu hazırladıktan sonra her gece yatmadan önce bir kaşık içiyoruz. Bu şekilde etkisini görene kadar bekleyeceğiz artık. Bunun bir fayda sağladığını görürsem bu videonun altına veyahut da çekilecek başka bir videoda bunu belirtirim. Ona göre kullanmak isteyenler kendileri de videodaki gibi yapabilir. Böyle bir benim gibi şikayeti olan varsa inşallah şifa olur herkese. Tamamdır, bu kadar. Başka bir şey yok. Sadece 10 tane limon, 6 baş sarımsak, diş değil yalnız sarımsak, baş sarımsak olacak. Ve bir kaşık da bal. Başka hiçbir şey yok.
Mama.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Kapağını da kapattım. Bu artık şurada duracak. Ve ben bunu her akşam kullanacağım. Sanırım bir ayda biter. Bir veyahut da 2 ayda biter bu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.